Gelemedi mi? Şimdi köpeğe çağırdık da arkadaşlar yukarıdan. Pançoyu. Üstten beri indi ama burayı bulamıyor. Bataklığa battım az önce. Nasıl geldi oradan bu tarafa? Oğlum iyi geldin. Dur oğlum dur. Bayağı bir yukarıdan geldin oğlum.
Gel oğlum.
Oğlum nasıl becerdin oradan geldin bu tarafa? Ezberledin değil mi oğlum geçen arabayla gezerken buradan?
Abisi gel. Abisi. Panço gel oğlum. Gel.
Etrafı bakıyor şu anda neredeyim diye.
Allah'ım nasıl geldi ya?
Biliyor da buralarda arabayla geçmişti ya.
Gel Panço gel.
Gezdiği yerleri unutmamış.
Aferin benim oğlum gel. Gel dedim.
Git olmadı ablaya.
Gel. Gel oğlum gel gel. Geldin mi sen? Sen neredeydin? Neredeydin sen? Ne oldu? Neredeydin sen? Sen beni buldun mu buralarda?
Pancho.
O nereden geldi ya?
Yukarıdan evin oradan çağırdık, geldi bu tarafa.
Yoldan mı geldi?
Oradan indi şu araziden, bak şu karşı var ya, evin üstünden aşağı doğru.
Oradan indi, öyle yoldan geldi değil mi?
Buradan indi şöyle yoldan.
Gel. Ulan ne haber aslan dogi?
İyi yolu bulmuş.
Çok zor geldi ama geldi yani. Bak şuradan geldi, göster.
Anca mı istiyorsun?
Ne taraftan geldi?
Dur.
Şuradan indi.
Dur.
Oradan deneme yaptı, olmadı. Sonra tekrar yola geldi. Hadi Panço biz ilerleyelim, abi gelir arabayla gel. Hadi oğlum hadi. Hadi gidelim biz, gel. Hadi.
Ulan helal olsun, oradan beri geldi ya. Ne uyanık bir şey.
Aferin benim oğluma. Aferin benim Panço'ma.
Çiçek atmaya başladı.
Neyse biz de gidelim, o köpek ileriye doğru gittiler. Kardeşim köpekle beraber. Biz de o tarafa doğru gidelim. Araba battı arkadaşlar aşağıda. Çıktık ama sıkıntı yok. Görüyorsunuz.
Burayı yolu düzeltmişler. Beton olacak. Şu ileride var yer. Bura ne böyle ya? Burada yılan olur, domuz olur, her şey olur. Bura ayı yatağıymış arkadaşlar. Şuradan burada görülüyormuş ayılar. Şu kısımdan ormana doğru.
Neyse. Gidelim de iftar saati geliyor. Biraz uzaklaştık evden. Akşam olmak üzere. Dönecek yer bırakmamışlar arkadaşlar ya. Nereden geliyoruz?
Hava.
Şimdi burada bizim merze oluyor arkadaşlar. Yol bozuk tabi. Bozuk olunca yavaş gitmek zorunda kalıyor. Burada dönecek yer vardı da taş koymuşlar, orayı yükseltmişler kendini. Dönemedim.
Burayı tek hamleyle almıyor. Yani yakında beton hoparlör araba.
Burada zaten beton da ateş aslında.
Makineler buraya çıkmış herhalde.
Bu arada bundan sonra var. Kaç metre var? 50 metre falan.
Tatlıyı almadım.
Oğlum sen yolu nasıl buldun?
Ramazan pidesi.
Pide görünmüyor ki ama Panço durmuyor.
Panço durur musun?
Dur oğlum. Dur oğlum.
Panço pideyi çok seviyor. Dur oğlum dur. Pideni göster. Ramazan pidesi. Bakın. Panço bunu çok seviyor. Ramazan'a özel. Tamam. Yiyeceksin oğlum.
Patrondan Olga nerede? Aşağıda mı?
Vallahi onları bilmiyorum.
Onlar da aşağıda.
Şu Panço'ya biraz vereyim.
Bunları da atalım değil mi?
Bayıldı. Al bakayım. Al Panço. Al oğlum al. Gel buraya.
Onlar da var.
Patrondan Olga'nın yanına gidiyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Sesleri geliyor şimdi.
Yolu yapmış adam da oraya kadar. Serdar bayağı yol etmiş.
Buraya sac düşmüş bir yerde. Olga. Muhammed abisi kulübe mi almış sizi? Patron da orada bağırıyor arkadaşlar şu anda. Bu da albayın kız kardeşi. Tanıyorsunuz zaten. Albayın kız kardeşi Olga. Patron. Patronun sesi geliyor. Tamam oğlum. Sonra çözeceğiz sizi. Sonra, şimdi değil. Ha, dedesini tanımıyor bu da. O yüzden ona şey yapıyor şu anda. Babamı tanımıyor arkadaşlar da hırlıyor. Onu şu anda kilitlendi kimdir diye bakıyor ona. <laughs> Yok oğlum yok. Kim, yabancı değil. <laughs> Dur ben patrona gideyim. Dur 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 dur. Ayağım. Dur oğlum da bir geçeyim o tarafa da. Patronu da çek. Muhammed abin yok mu oğlum? Dur oğlum. Dur kızım. <laughs> Oğlum sen. İşte o da patron. Kimdir oğlum? Kimdir? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum? Söyle. Ne? Bende yok şu an. Patron. Bu da patron arkadaşlar. Zaten patronu pek tanımıyorsunuz herhalde. Patron videolarda pek yok. Tamam oğlum. Bu da domuz köpeği arkadaşlar. Bu da çok sert.
Tamam oğlum, tamam. Patron. Oğlum. Tamam oğlum, çözeceğiz de sonra, şimdi değil. Tamam oğlum. Oğlum beni mi ısıracaksın? He? Isıracaksın beni. Tamam da oğlum. Bu da çok sert, sert bir köpek arkadaşlar. Bu da av köpeği, domuz köpeği artık. Bu da sert yani. Bu da işte bunları saldığın zaman güzel geceleri avlanıyorlar yani. Güzel yani bunlar. Oğlum. Gel oğlum. Gel. Dur, dur, dur. Gel. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Sonra çözeceğim oğlum, tamam. Abi dişleme ha sakın. Tamam. Yani şaka diyorum arkadaşlar. Başkası olsa dişler de neyse. <laughs> Oğlum sonra çözeceğim sizi de. Tamam. Şimdi iftar saati geldi. Şimdi olmaz. Tamam. Ya albay gibi oldun aynı ya. Oğlum kardeşin avlamıyor, sen niye avlıyorsun? Kardeşin avlamıyor, sen avlıyorsun oğlum. Olga. Olga. Gel. Gel. Gel, gel. Kız. Sen daha akıllısın. O bet surat rahat durmuyor. Sürekli bağırıyor. Patrona bet surat diyorum arasını da. Biraz. <laughs> Bu da Olga. Bu da albayın kız kardeşi işte. Albayı tanıyorsunuz ama albay yok şu anda. Aferin oğlum. Kızım. Neyse, iftar saati oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı iftarlar size de.